Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra bir hisse analizi yapalım. ASTOR hissesinin analizini yapacağız bu içerikte. Hem temel analizini hem de teknik analizini grafik üstünde yaptıktan sonra genel bir hissiyat, herhalde bir fikir oluşacağını düşünüyorum. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Talep ettiğiniz hisseler varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bilginiz olsun. Haydi gelin başlayalım. Evet, başlamadan önce güzel bir kampanya var. Binance Türkiye'de arkadaşlar toplam 100 milyon TL'lik ödül havuzu var. 100 milyon TL'lik var olan bu ödül havuzuna sizler nasıl katılabilirsiniz? Nasıl buradan yararlanabilirsiniz? Yaz boyunca bu 100 milyon TL nedir diye şu an aklımda bir soru var. Açıklamalar kısmında tabii ki linki bıraktım. 100 milyon TL şu arkadaşlar. Binance Türkiye üstünde aldığın ve sattığın kripto paraları oluşturduğu hacimleri ilk 20'ye ödül veriliyor. İlk 20'nin her birine bu 100 milyon TL paylaştırılıyor. Gayet de büyük bir para var ortada. Şu an mesela birde kim varmış, kim olduğunu tabii bilmiyoruz ama 3.9 milyon dolarlık bir hacim oluşturmuş mesela. Sizler de böyle al sat yaparaktan hacimlerinizi oluşturabilirsiniz. Açıklamalar kısmında da sizlere buranın linkini bıraktım. Bu fırsatı kaçırmayın. Evet, Astor'a baktığımız vakit ASTOR elektrik malzemeleri sektöründe devam ederken halka açıklık oranı %21'den %28 seviyesine çıktı ve beta katsayısı şu an için 0.97'den 1.14 seviyesinde. Biraz daha Borsa İstanbul'a göre hızlı hareket ettiğini söyleyebiliriz düşerken ve çıkarken. Likidite oranlara baktığımız vakit cari oran 2.16'dan 2.33'e çıkmış. İyiymiş, daha iyi hale geliyorken nakit oranı 66'dan 92'ye çıkmış. Nakit ve nakit benzerleri şu an çok daha iyi bir noktaya gelmiş. Likit oran 1.9'dan 1.95'e güzel. Likidite oranlarının üçü de güzel. 3'te 3 güzel. Hiçbir sorun göstermiyor. Karlılık oranlarına baktığımız vakit aktif karlılık 48 puandan 18 puana doğru geri çekilmiş. Brüt esas faaliyet kar marjı 38'miş, 34,5'larda. Ciddi bir geri çekilme yok. Hatta esas faaliyet kar marjı 31,5'lardan 26'larda. Geri çekilme var. Tabii ki konjonktürel sıkı para politikası birçok sebep sayabiliriz. Fakat ciddi bir geri çekilme değil. FAVÖK marjına baktığımızda 33 puandan 30'a çekiliyorken şirketin net kar marjı %25'ten %20'ye doğru geri çekilmiş. Öz sermaye karlılığına baktığımızda %21'lik bir büyümedeyken şu an 26 puanlık bir büyümede. Her ne kadar olursa olsun büyümesini artırmış. Öz sermaye karlılığı artırmış. Muhtemelen one-off'luk bir noktadaki gelen girdi sebebiyle. Maliyet oranlarına baktığımız vakit finansman maliyeti tarafında 3.8'den 4.5 seviyesine çıkmış finansman maliyeti. Normal. Faizler yüksek o sebepten.
Birazdan sektöre göre ucuzluk pahalılık tarafına değineceğiz. İzlemeye devam edin o sebepten dolayı. Devam edersek aşağıya doğru. ROIC oran 79'muş, 30'a doğru gerilemiş. Biraz daha öz sermayesini verimsiz kullanıyorken ROIC oran 0.58'den 0.14'e doğru gerilediğini görmekteyiz. <coughs> Şirketin borç oranına baktığımızda 32 puanmış, 30-31 aralığına gelmiş. Borçluluğunu hiç değilse artırmaktansa bir nebze olsun düşürmüş. Başarılı mıdır? Evet, başarılıdır. Aktif devir hızına baktığımızda ise 1.95'ten 0.89'a doğru geri çekildiğini görüyoruz aktif devir hızının. Bunun düşmesini değil artmasını isteriz. İhracat oranı 44 puandan 54 puana çıkmış. Muazzam. İhracat oranında %10'luk bir artış var. Döviz girdisi demektir. Güzel. Stok devir hızı 11'den 5.5'a düşmüş. Buradaki talepteki düşüşü görün. Stoklarının yenileme hızı yarı yarıya düşüyor. <coughs> Bu noktada biraz daha önem arz ediyor. Şimdi gelecek tarafına bakmadan önce yabancı para net pozisyona baktığımızda 1.6 milyar TL'den 2.1 milyar TL'ye çıkmış. Yabancı para net pozisyonda herhangi bir problem görünmüyor. Gelecek tarafına bakarsak maddi olmayan duran varlıklar tarafı 2.3 milyarmış. Şu an 1.7 milyarda. Biraz daha yatay tarafta gittiğini söyleyebiliriz bu alanın. Satış karlılık tarafına baktığımızda ise esas faaliyet karını akıttığımızda burada kar marjı kaynaklı, kısmen de ciro kaynaklı düşüş sebebiyle bir esas faaliyet karında bir düşüş var. Normal, beklenen şekilde. Amortismanların satışların maliyetinin oranı 3.9'dan 5 seviyesine çıkmış. Bunun tam aksine düşmesi lazım. Artmaması lazım. Bilginiz olsun. ASTOR yatırımlarına şöyle gelecek tarafta bakalım. %49 neredeyse %50'lik yatırımlarında bir artış var. İyi. Gelecekte hala ASTOR ön plana çıkacak hisselerden midir? Evet, öyle gösteriyor kendisini. Piyasa çarpanları tarafına baktığımız vakit şirketin fiyat kazanç oranıyla sektör birebir aynı o hale gelmiş. 17.17 seviyesinde nötr tarafta. Piyasa değeri defter değeri tarafında sektör 3.45, ASTOR 3.70 kafa kafaya diyebiliriz. FDFOK tarafında ise sektör 11.5, ASTOR 10.9. Burada bir tık uygun, bir tık pahalı, nötr. Tamamıyla nötr bir pozisyonda kendisini bize gösterdiğini söyleyebiliriz. Bu noktada baktığımızda ise Piotrowski F skoru geçtiğimiz dönemde değer yatırım açısından 6 puanmış. Şu anda da 6 puan olarak karşımıza çıkıyor. Ekstra bir değişim bir durum yok. Birazdan tek cümlelik bilanço analiz, bilanço özetini söyleyeceğim. Haydi gelin FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu kadardı. Bir de FinTables tarafından bakalım. Evet, FinTables tarafından baktığımızda şöyle inelim aşağıya doğru. Kaynak dağılımına baktığımda açıkçası öz kaynakları toplam kaynağının %69'unu gösteriyor. Kısa vadeli yükümlülük %31 tarafta kalıyor. Bu noktada iyi. Yani uzun vade tarafı da sıfır borçluluk. 12 ay 12 ay sonrasında bir borç görmüyor şirket. Yani bir 12 ayı geçirdikten sonra şirkette borç morç kalmamış oluyor. Bu da iyiye işaret. Satışlar 22 puan düşmüş. Evet, daha demin söylemiştik. Esas faaliyet karında düşüş söylemiştik. Bakın net dönem karında bir artış var. Tek seferlik bir girdi olduğunu söyleyebiliriz. Karlılık karne tarafına bakarsak karlılık 6'da 5, büyüme 6'da 2, borçluluk 6'da 6. Yani açıkçası iyi bir karne var karşımızda. 5 üstünden 3,5-4'lük bir karne olduğunu söylerken şu anda toplam 63 adet yatırım fonu Astor'u tutuyor ve Astor'a yatırım yapıyor. Ziraat, finans, tacirler, strateji portföy, Azimut, bilinen büyük portföy firmaları Astor'a yatırım yapmaya devam ediyor. Baktığımızda en güncel analiz tavsiyelerine, tabii ki bunlar tamamıyla YTD gösterme amaçlı gösteriyorum. En güncel 22 Mayıs'ta gelmiş. %100'ler üstünde getiriler beklentileri var şeyde. Tabii bunlar kesinlikle olacak diye bir durum yok. Analistlerin beklentilerini yansıttığı yerler. Yeni iş ilişkileri, yeni iş alımlarına baktığımızda 9 Nisan'da yeni bir iş almış. Buraya o birazcık yansımış. Tek cümlelik özete bak söylemek gerekirse, tek cümlelik özet anlamında, yani nötr bir bilanço var karşımızda. Nötr pozitif hissiyatta bir bilanço var karşımızda. Çok güçlü bir bilanço değil, nötr pozitif hissiyatta olduğunu söyleyebilirim. Bilginiz olsun. Temel taraf bu şekildeydi. YTD diyelim. Gelin bir de işin tekniğine bakalım. Evet. Teknik tarafa baktığımız vakit teknik tarafta ne görüyoruz? Teknik tarafta aşağıda 87.3 bir nolu destek, 81 2 nolu destek. Bunu söyleyelim. Bir dead cross yapmış 17 Haziran tarihinde. Bu biraz daha orta uzun vadede ben negatifte olmak istiyorum. Negatif taraftayım biraz. Negatif trenddeyim demek istiyor. Direnç anlamında baktığımızda özellikle 100 lira diye, yani 99 diyelim. 99'un üstüne atmasıyla altında kalması arasında fark var. 99'un üstüne atar tutunursa önümüzdeki süreçte daha iyi bir Astor senaryosu görebiliriz. 99'un altında kaldığı sürece baskı altında olduğunu olacağını ifade etmekte fayda var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle hareketli ortalama tarafında, hacimsel tarafta ekstra bir mesaj var mı diye bakmak istedim ama şimdilik bir durum görünmüyor. Ekstradan şöyle bir otomatik bir desen var mı diye bakalım. Ekstra bir desen şu an karşımızda yok. Bu noktada 97.5'u bu taraf önemli demiş. Biz ortalama 99 diyebiliriz o noktaya. 99'un üstü ve altı olarak bakmakta fayda var. Söylediğim noktalar hareketli ortalamalar, yani destek direnç anlamında bilginiz olsun. Durum bu. 99'un üstünde daha pozitifken 99'un altında daha böyle yavaş negatiflik görülebilir. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.